Herkese selamlar dostlar, ben Halit Enes. Bugün sizlerle birlikte çiftçi oluyoruz. Bu oyunu bir daha yapamazsam benden çiftçi falan olmaz arkadaş. Benim beynim buna yetmiyor. Açık ve net. Biz her zaman böyleyiz. Açık ve netiz. Arkadaşlar benim Instagram yolunuz düşerse buradan bir el atmayı unutmayın. Yine aynı şekilde TikTok'ta da devam ediyoruz arkadaşlar. Sizleri buralarda da görmek isterim. O zaman lafı daha da uzatmayın arkadaşlar. Sizler kanalıma abone olup like attıysanız ben de videoya geçiyorum. Bu sefer yeni oyunla başlayıp baştan sona sizin dediğiniz gibi yapacağım. Eğitimi direkt geçiyorum. Eğitim olduğu gibi atlattım. Silahlarım falan burada. Her şey var, tamam. Aynı şekilde oyuna tekrardan başlamış olduk yani arkadaşlar. Peki ya benim kaç param var şu an? bin yüz lira param var. Görev atlarsak tavuğumun falan da olduğunu söylüyordu bu bana. Evim kalkmış. Tamam, tavuğum da burada bak. Aynen, tavuklar da burada. Şu kutu ne oluyor lan? Ha, bu kutu şeymiş. Tamam. Tamam, bu burada dursun. Şu ne oluyor? Tamam, buna da zaten yumurtaları topluyorduk. Şimdi bunlara yem lazım. Anladım oğlum, anladım, kapat. Arabamız da olduğu gibi garajda duruyor. Sapasağlam on numara. Bu sefer sizin dediğinizi yapacağım arkadaşlar. Bana direkt dediniz ki abi domuz al. Bak domuzu da hiç sevmem. Ama yapacak bir şey yok. Demek ki burada para kazandıran şey o. Şunu bunun üstüne koymayayım ya. Bunu direkt tavukların yanına götüreyim bunu ya. Bunu buraya bırakayım. Hemen yemi de getireceğim şimdi. Onu oraya bıraktım. Kova da burada. O kova mı lan? O kova değil. Ha, kova burada, tamam. Bu yemin de nasıl döküldüğünü öğrendik zaten. Şu yemi bak direkt şuraya köşeye doğru boşaltacağım bak. Köşeye boşalttığım zaman yiyor bunlar. O yem sizin yeminiz arkadaşlar. Anlaştık mı? Ölmeyin bak. Beni dert etmeyin, ölmeyin. Tamam, bunları yerine koyduk. Hemen suyunu da getireceğim bunların. Size izin verdim. Akşam olana kadar gezin dışarıda. Su kovamızı da aldık. Yanlarına da bir su bıraktığım zaman bunların işi bitmiş olacak. Hemen domuz almaya gideceğim. Yalnız çevresini çevreleyecek bir de ahıl lazım bana. Ahılı tahtayla yaparız herhalde ya. Paraya ihtiyacım kalmaz inşallah tahtayla yaparsak. Bu doluyor. O hızlı doldu lan bu. Öncekinde bu kadar hızlı dolmamıştı. Neyse bunu şöyle içine doğru bırakayım. Ağız açık dursun. Biraz çıkıp eğlensinler. Keyifleri yerine gelsin. Ben şimdi hemen domuz almaya gideceğim. beş yüz beş yüz bir kız bir erkek alsam çok iyi olur bence. Şu benzin bidonunu da yanıma alayım. Çıkmışken bir de buna benzin alalım. Bak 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 yine arabanın götü çok dönüyor ya. Bir de bana şey dediniz, burada kuyu var dediniz. Geçen ben bir önceki bölümde fark etmiştim o kuyuyu. Abi o kuyudan sınırsız su elde edebilirsin demiştiniz. O kuyuyu da kullanacağım. Orayı da yapmaya çalışacağım. Şimdi acaba aklıma şey geldi. Bu ceylan mıdır nedir? Bu ortalıkta dolananlar var ya. Onları yakalayıp böyle ahılın içine falan koysam, besleyip büyüttünce öyle bir şey olmaz, vazgeçtim tamam.
Senin kafanı
Şimdi bin yüz lira parayı buna verirsek bunlara yem olarak ne vereceğiz? Ben onu hiç sormadım size. Aa, üç yüz liraymış. Bir erkek bir dişi alacağım o zaman. Ya şimdi geçi de güzel para yapabilir diye düşündüm de. Bir erkek bir dişi alayım o zaman. altı yüz yaptı. Bir dişi daha alayım. Yani bu yavrular diye düşünüyorum yani. Yavrularsa benim için çok iyi olur. Yem şimdi. Yem dediğimiz zaman buğday çuvalı. Buğday mı yer acaba bunlar? Yem üretimi falan da varmış burada. Bayağı bir şey var ya bunda. Buğday çuvalından alacağım vallahi. Herhalde bunlar buğday çuvalı kullanıyor. Bir tanesi fazla oldu. Bütün paramı harcamış olacağım şu an. Tamam. Bunların hepsini aldık. Şu an bildiğin kumar oynuyorum yani. Hayvanları arabada taşıyabilirsin. Araba kapasitesine bak diyor. Karşında bir yük Varsa ona E'ye basarak al falan diyor. Tamam oğlum, bunu biliyoruz zaten biz. Aa, bağladık. Aa, bağladım lan. Bunu arabaya bunu arabaya nasıl koyacağız? Bütün hayvanları yüklemek için aracı boşalt diyor. Önce şunu alıp şuraya koyacağız o zaman. Sen geç bakayım. Tamam, bunu yükledik. Gel buraya, kaybolma, buraya gel. Bunu da yükle. Bir tane daha alır mı bu? Almaz bence. Seni şuraya bağlasam nasıl olur? Bağlayabiliyoruz mu? Oğlum bu buradan ayrılırsa hadi. Hadi buradan giderse bu. İnşallah gitmez. Bunları bırakıp gelmem lazım çünkü. Lan! Lan nereye kaçıyor? Oğlum bunlar kaçıyor. Dur bakayım, bir şey deneyeceğim. Gelsene çocuğum. Gel bir. Sen bindin. Sen elimde bağlıyken binebilir miyim arabaya? Yok, binemiyorum. O zaman sen gel. Arabada boş yer yok diyor. Seni burada bırakacağız şimdi, tamam mı? Seni şimdi burada bırakacağım. Hemen geri geleceğim. Bak kaybolma bir yere. Sonradan kendini arattırma bak bana, tamam mı? Hemen geleceğim. iki dakika bekle. Abi benzinim de çok az kalmış ha arabanın. Bunları hemen oraya bağlayıp gelmem lazım. Lan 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 hayvanlara bir şey olacak şimdi. Planım şu arkadaşlar. İki tane dişi var, bir tane erkek var. Bu iki dişi, bu iki erkek, bir dişi.
Koyayım şu lafı söyle.
Bu bir erkek iki dişiyle çiftleşirse ne olur? Çok güzel olur. Sizinin sizliğinin. Bak hemen kapıyı kapatacağım. Buradan dışarı çıkmayacaksınız, tamam mı? Gel lan buraya. Lan buraya gel lan. Bunları bağlayamıyor mu buraya ya? Şu arabayı dışarı çıkartmam lazım önce. Abicim insan aşağı. Sen de insan aşağı. Yönet diyor. Ha, E'ye basınca ip bağlıyor gerçi. Abicim dışarı çıkacağım. İner misin arkasından? İner misin? Ya benimle birlikte geliyor bu ya. Gel lan buraya. Ya bakına tüküreceğim şimdi. Ha, gir bakayım şu içeri. Buraya gel. Buraya gel çocuğum, buraya gel. Gel içeri. Gel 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 gel. Sen de gel. Ya bir de bunları içeri almaya uğraşıyorum ya. Gel içeri. Kapat kapıyı. Çıkamazsınlar ha. Tamam. Bunu bırak. Hemen ben çıkıp hemen geleceğim. Bekleyin oğlum. Şimdi bunlara ahıl da yapmak lazım. Ahıl için şeyi keseceğiz. Odun falan keseceğim. Tamam tamam, o iş kolay. Şu malı kaybolmadan getirirsem gerisi kolay. İnşallah orada duruyordur. Tamam, duruyor duruyor. Çarpıyordum lan mala. Gel. Bin bakayım sen şuraya. Lan lan nereye gidiyorsun oğlum, gel buraya. Bin şuraya. Tamam. Bunların hepsini arabaya yerleştirelim. Hepsi sığar mı acaba bunların? Sığmaz olur mu ya? Sığar sığar bunlar. Tamam, şunu da yerleştir. Gerçi sığmaz lan. Bir tanesi burada kalıyor sadece. Şunu da şöyle bıraktım. Bu kadar oluyor. beş tane alıyor. Neyse bir tur daha gider gelirim, bir şey olmaz. Şimdi bu domuzlar süt veriyor mu acaba? Süt veriyorlarsa sütlerini de satarız. Süt vermiyorlarsa satamam. Çok kararsız bir şeyin içine girdik ya. Lan gel buraya lan. Hemen kaçacak ya. Gir oğlum şunun içine. Ah, diğerleri burada değil mi? Burada, tamam. Sen gel bakayım arkadaşlarının yanına. Ha, burada dur. Burada durun, hemen geleceğim ben. Bunları da çıkardı abi. Bir sürü çuvalım var. Yem çuvalım var. Bunlar hepsine yeter. Tavuklara da yeter, bunlara da yeter. Yalnız yolda kalmadan şu benzinciye gitsem çok iyi olacak. Yoksa yolda kalıp çok fena olacak yani. Ver abicim şunu da. Ver abicim bidonumu da ver. Kapat kapağını. Hah. Bu iş bu kadar. üç tane domuzumuzu aldık. Bakalım bir bok yapabilecek miyiz? İzleyip göreceğiz. Dur dur dur. Direkt benzinciye gideyim ya direkt. Gidebilirsem gideceğim. Benzinci nerede? Benzinciyi de en uzak yere koymuşlar ya. Arabamda radyo var mı lan? Radyo yokmuş.
Hani görevleri geçince radyo falan da takılmış oluyordu bu arabaya. Dolandırıldık. Hayır, benzin bitecek şimdi. Ucu ucuna. Bitmek üzere. Tamam lan, geldim, yetiştim yetiştim. Önce bir kendi arabama doldurayım. Aa, bir dakika. Arabayı boş ver arabayı. Direkt buna doldurayım. Benim param yok ki o kadar. Aha, para bitti. Ne kadar doldu? Yarısı doldu. Ne yapacağım ben şimdi? Aldığı kadar arabaya boşaltayım bari. Az bir şey. Geriye kalanını da odunda kullanacağım. İyi, şimdilik yeteri kadar benzin olmuş. Ben para kazanana kadar idare etsin beni, yeter ya. Oha! Bu araba bir gün benim elimde kalır bak. Ben size söyleyeyim. Şimdi tarlamıza tekrardan geldik. Kitabı açacağım. Şimdi kitapta ahıl yapmam lazım benim. Ahşap çift kapılar diyor. Bu değil. Yemlik falan var, güzel. Bak bunlar iyiymiş ha. Ahıl hangisi oluyor oğlum? Şu mu ahıl? Yok. Şu ahıl o zaman. Abi ahırlar çok büyük ya. Bunlara nereden para yetiştireceğim oğlum ben? Ahşap çift kapılar diyor. Buna bu olmaz ya. Ha, ha tamam. Bu çit oluyor değil mi? Bir dakika dur. Şu üstteki çit oluyor, bu kapı oluyor. Tamam, çit çit. Tamam, çit döşeyeceğiz buraya. Şimdi bir tane şuraya döşeyeceğim ya. Bir tane böyle bıraktım. Bir tane şöyle bıraktım. Dört tane yapsam yeter ya. Bir tane şöyle bıraktım. Bir tane şöyle bıraktım. Nasıl oluyor? Güzel oluyor bence. Bunun içinden de çıkıp kaçamazlar herhalde. Biraz yamuk oldu sanki. Hem de ne biraz, acayip yamuk olmuş. Şöyle yapayım bari de. Şurayı kapatacağım. Bunlar birleşmeli miymiş? Allah belanı versin. Boz şunları, boz boz boz. Madem birleşmeli bana niye söylemiyorsun sabahtan beri ya? Böyle yolun ortasına yapmayayım bari. Şöyle kenara yapayım. Neresiyle birleşecek bu şimdi? Ha, burayla, tamam, birleşti. Bu nasıl birleşecek? Düz oluyor. Düz istemiyorum ben. Şu tarafa mı yapacağız acaba? Bu sefer köşeli birleşmiyor abi. Ben köşeli istiyorum. Şurasının köşeli olması lazım mesela. Bunu da herhalde ben kendim böyle yerleştireceğim herhalde. Oo, bir tarafı uzun bir tarafı <laughs> kısa oldu. Neyse böyle olsun, yapacak bir şey yok. İçinden çıkartmasın da nasıl oluyorsa olsun ya. Nasıl olduğu önemli değil. Aa, döndürebiliyormuşum oğlum bunu istesem. Ya bura yine düzgün olmadı ya. Ben nerede hata yapıyorum anlamadım ki. Bunu düzgün bir şekilde düşürteceğim ya ben. Köşeli de kendi kabul ediyormuş. Az önceden beri kabul etmedi. Demek ki yönü ters oluyordu. Büyük yapacaktık, bu sefer de küçücük oldu da neyse bir şey olmaz ya. Buraya da kapı yapacağız. Kapıyı şöyle yapmamız lazım. Bir dakika. Tam tamına oldu bak. Tam tamına yerleşti. yedişer tane istiyor. Bu basit basit. Şunu alırsak basit. Her birinden ikişer tane çıkıyor zaten. Bunu kes. Şunu da kes. Şunu da kes. Şu üç ağaç yeter. Artanını da daha sonra kullanırız. Al abi. Aa, bunda benzin yok. Önce benzin koymam lazım. Ver abi benzini. Eğer sizin anlattığınıza göre bu şekilde çalışırsam paraya para demiyormuşuz. Bakalım nasıl olacak. İzleyip göreceğiz. Aa, bu kadar ağaç yetmez ki. Her biri yedişer tane alıyor. Her biri için yedişer tane. Ha pardon. O kadar ağaç yetmez o zaman buna. Lan oğlum bu bütün benzini sömürdü. Başka benzinim yok ya. Bunu şu şekilde yaptım. Elimde olan tahtaları da alacağım şimdi. Bu kadar tahta elime yeter. Bu tamam. Bu da buraya Biraz daha lazım pardon. İki taraf tamam oldu. Ha, bunlar dörder tane istiyor. Sadece kapı yedi tane istiyormuş. Tamam. Buraya dört tane. Buraya üç tane ne yapar? yedi. dört tane daha keseceğiz. Ver abi. Bunları da buraya koydum. Tamam. Ahılımız on numara oldu. Kapı açılır kapanır. Üf, müthiş oldu. Keşke bu dışı açılsaydı da bunu nasıl koyduysam içi açılıyor. Şimdi domuzları getireceğiz. Gel bakayım lan. Buraya gel oğlum. Gel buraya. Hah. Gel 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 gel. Aferin lan gel. Gel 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 gel. Şunun içine gir bakayım. Sen bunun içinde dur. Arkadaşlarına getireceğim şimdi. Sen de gel oğlum. Aa, o da onu takip ediyor. Gel. Gel oğlum gel, takip et gel. Şuradan içeri gir bakayım sen de. Tamam. on numara. Bak nereye gidiyorsun? Hemen gidecek ya. Sen de gel bakayım kızım. Gir bakalım içeri. Tamam bak her yer otluk yeşillik. Benden arpa buğday istemeyin, tamam mı? Ya abicim içine gir. Lan oğlum çıkma dışarı. İşte bu yüzden dışa açılmalı yapsaydım keşke. Al. Biri dışarıda kaldı. Oğlum sen manyak mısın? Girsene içeri. Şu kapıyı açsam aha içinden geçiyor ya. Gel bakayım içeri. Bak oğlum gel içeri. Lan içeri gel içeri. Çıldıracağım şimdi. Şunları içeri sokamıyorum ya. Buraya gel. Al o da dışarıda kaldı. Allah belanızı vermesin oğlum. Bir şunun içine giremediniz ya. Gir içeri. Hah hah tamam, hepsini içeri aldım. Yalnız bu mal baga girdi de. Su çanağı, yemlik yanak yapacağız bunlar. Yalak. Yalakmış bunun ismi. Oradan çekilir misin kral? Ya ben bu mallarla ne uğraşıyorum ya. Vallahi ya. Benim burayı genişletmem lazım önce. Bu kadar dar alan olmuyor. Bir dakika. Bunlar susuz ve aç. Ben şimdi yatarsam bunlar ölür. Önce bunların şeyini yapmam lazım. Bir tane buraya, bir tane buraya. Şu kadar uzunluğu olan bir yeri yeter bunlara. Şunu da şurayla birleştiririm, tamam. Şu ortadakini sökeceğiz o zaman burayı yaparsak, tamam. İlk başta büyük yapsam bu kadar uğraşmazdım ya. İşte bilemedim, dedim herhalde yeter. Yetmedi. Bunların yemini suyunu verip ondan sonra gideceğim uyku uyumaya. Yoksa bunlar ölür falan, bütün para boşa gider yani. Tavuklar ne yaptı ya? Tavuklar yemini suyunu yiyip içiyor mu, ne yapıyor? Siz böyle içinde durun bakayım lan. Gece gece ne çıkacağı belli olmaz. Hava acayip karardı ya. Önümü görmüyorum şu an. Tam bir tane kalas kaldı ya. Hava karardı, önümü görmüyorum. Ne alacağım ne bırakacağım onu görmüyorum. Neyse bugün mecbur erteleyeceğiz. Sabaha kadar ölmezler herhalde. Tamam ya, sabaha kadar ölmez bunlar. Sabah da ilk işim onları beslemek olur. Hemen bir uyku çekip geliyor. Oo, uyku çekip geleceğiz demeye kalmadan hemen bir gök gürledi. Buradayken bir tane de yem alıp götüreyim oraya doğru. Oğlum bu hayvanlar etkile... Ha uyuyorlarmış.
Aman Allah'ım.
Allah belanızı vermesin ya. Oğlum öldünüz sandım ya. Kafayı yedim burada ya. Hayvanlar bile fake atıyor artık bana ya. Hava niye böyle bu kadar kötü oldu ya? Hayvanlara bir zarar gelmez inşallah bu fırtına falan fistan. Lan ne ol? Oyun bug'ı. Sakin ol. Bir tane daha tahta lazım. Bu tahtayı da attık.
Tamam. Alın bakayım oğlum ha. Lan buradan da ayrı bir tahta çıkıyormuş ya. Şimdi size yemlik yalak yapacağız. Şuraya yapsam ben müthiş olur bu. Bir de size su çanağı yapacağız. Yanına yapayım şöyle. Yeter. Bu on altı tane istiyor. Bu da on altı. Oha abi bu nedir ya? Dışarı çıkmayın ha. Şu elimdeki olanların hepsini oraya koyayım. Tekrardan kesmeye devam edeceğiz. Bunlar yemini yiyor mu? Yemini suyunu için ha. Sularını içmişler. Yemlerini de inşallah yiyorlardır. Hava nasıl bozuldu bir anda böyle? Ne oluyoruz ya? Şu yağışlı havada, gök gürültülü havada iş yapıyoruz ya. Ben Ranch Simulator'ı ilk defa böyle görüyorum. Buna dokuz tane koymuş olduk. Kaldı yedi tane. Şu an yem ahılını yapmış oldum. Kalanların da su ahılını atacağım. Yem bırakabilir miyim acaba şunun içine bir? Deneyeceğim. Yemliği yemle doldur diyor. Hah tamam, çok güzel oldu. yedi bölü yirmi bir mi? Oha, üç tane yem gidiyor oğlum buraya. Her biri için bir torba mı acaba? Öküz lan bunlar, öküz öküz. Şu arabayı çalıştırayım ben. Yemlerin hepsini arabayla götüreyim ya. Öyle git gel yapmayayım. Yani böyle Farming Simulator gibi oyunları seviyor musunuz bilmiyorum ama arkadaşlar ben, ben böyle oynadıkça biraz çok yavaş ilerledikçe oyunda bana biraz sıkıcı gibi geliyor. Sizi bilmiyorum ama bana öyle geliyor. Lan nereye gidiyorsun oğlum? Gel lan buraya. Oğlum sen de geç içeri. Gel buraya. Kapat kapıyı. Hah tamam. Bunlara iki kapı mı yapayım ben? Ne yapayım anlamadım ki. Hah şunun üstünden çıkarım ben, tamam. Şimdi ben bir şey deneyeceğim. Bu yemlik tarafındaki şeyi kırsam ben. Bunlar bence dışarı çıkamaz. Hatta şunu kaldırıp taşıyamıyoruz. Tamam. Bunlar böyle dursun. Şuradan çıkamaz herhalde. Ben geçemediğime göre onlar da geçemez. İçeri girmek zorunda kalmamış olurum diye düşünüyorum şu an. Ananı bir tane eksik ya. Bir tanesi için şimdi ağaç mı keseceğiz? Oğlum bir tane odun yok mu hiç? Mecbur bir tane ağaç keseceğiz. Bak yine fırtına geliyor. Bak bak yine fırtına geliyor. Daha oğlum bu ne oluyor bu oyuna? Fırtına gideli kaç dakika oldu, hemen bir fırtına daha geliyor. Kaç olmuş bu? on bir. üç tanesini yediniz mi lan? Şunu da bunun içine boşalt, on sekiz oldu. Yeter herhalde bunlara şimdilik. Sizin suyunuzu da dolduracağım şimdi. Bunu nasıl dolduracağız? Yemliğe su doldur diyor. Buraya buraya su doldurmak için kova kova mı getireceğiz acaba suyu? Ya da şunu komple boşaltabilir miyim? Kova kova getireceğim herhalde arkadaşlar. E, bir kova burada var. Onlara kova yok. Aa, bunların da yemi bitmiş. Bunlara da yem getireceğiz şimdi. Şundan boşaltabiliyoruz mu? Ha, bununla dolduracağız bunu. Bunun işi uzunmuş arkadaşlar. Bunlar da iyi güzel yumurtlamış da yumurtaları alsak mı? Siz bunlardan civciv çıkıyor dediniz. Almayacağım o yüzden. on iki litre oldu. Bir tur daha götürüp boşaltacağım. Abi bu omuzlara bakması harbi sıkıntıymış ha. Bunlar fazla fazla istiyor her şeyi. Bunlar böyle isterse ben tavukları besleyemem ki. Bunlardan sıra gelmez tavuklara. on dokuz litre oldu. Yeter herhalde su. Kalanını da şuraya bırakacağım. Tamam. Bunu da şunların tekrar köşesine bıraktım. Bir yemlik bırakmam lazım şu tavuklara. Tavuklar tavuklar nereye gidiyorsunuz oğlum? Sizin yeriniz burası. Bu yemi de aç. Bunlara yeter bu şimdilik. Yumurtaları toplamayacağım ya, vazgeçtim. Oğlum gelin buraya. Şunun içine girin. Zaten sıçmışsınız yine içine ya. Bunlar da anca sıçıyor oğlum ya. İçinde kal. Ha tamam. Bunlar Yemi suyu tamam bunların. Bir şey olmaz herhalde. Benim satış yapabileceğim ne var? Burada hiçbir şey yok ki ya. Ben nereden para kazanacağım? Şu haritanın şu tarafında bir teyze vardı. O teyzenin oraya gitsem ben. Orada biz bunlar iş yaptırıyor yani. Belki bunlardan para kazanabiliriz. Lan yemleri niye yanımda götürüyorum ben ya? Yemleri boşalt, belki lazım olur bagajım. Şu kuyuyu da açmak için ne lazım acaba? Şu kuyuyu nasıl tamir edeceğiz? Burada hiç işime yarar bir şey yok ki. Değişik değişik şeyler var burada. Kuyu diyor. Aa, kuyuyu istediğim yere yapabiliyor muyum oğlum? Çok iyi. Bunların ikisinin arasına yapsam ben kuyuyu müthiş olur. Ne lazım buna? yirmi çimento, altı kalas. Hiçbir şey. Hiçbir şey istemiyor şahsen. Çok rahat toplarım ben onları. Ben de şu kuyuyu tamir edeceğiz sandım. Şu teyzenin yanına gidip bir, biraz para kazanmam lazım. Gidebilirsem gideceğim. Teyzenin yanına gidene kadar her yere çarptım. Aha ayu! Ayu ne yapıyorsun lan? Aa, teyzenin evi burada değilmiş. Lan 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 ayıya çarptık. Teyzenin evi burada değilse teyzenin evi nerede? Orada hacı dayı vardı. Teyzenin evi nerede oğlum? Şurada hacı abim var. Şurada da teyze olması lazım o zaman. Yolun karşı tarafında. Gerçi buranın şu sağ altına doğru bir yer vardı değil mi? Bir dakika bir dakika tamam. Şu an dümdüz gidersem o teyzenin evi aşağıda. Teyzenin evi burada. Teyze selamünaleyküm teyze. Teyze ne haber, nasılsın? Burnun kapıya kısılsın. Şimdi ne diyor bu? Kahvaltı, temizlik, sinir bozucu tilkiler diyor. Temizlik diyeyim. İlerleyen yaşım sebebiyle artık çiftlikle eskisi gibi ilgilenemiyorum. Mıntıka dahi çer çöp temizleyebilir misin diyor. Tabii ki temizleriz teyze. Sen ayıp ediyorsun. Bunları temizleyeceğiz. Bunları nasıl temizleyeceğiz? Ha, bununla kaldıracağız. Tamam. Oo, kolaymış. Çok basit oğlum bu. Teyze ben bunları yaparım ya. Sen bana böyle şeylerle gel. Kullanmadığım malzemeler varsa hatta ben bunları eve götüreyim kullanırım ha. Of, teyzenin kümese bak. Abi teyzem yapıyor bu sporu ya. Yel değirmeni yıkıldı diyor. Bunu da mı yıkacağız lan? Yık lan yel değirmenini. Teyzemin her şeyini yıkıyorum şu an. Teyzemin yel değirmenini de yıktım. Çiftçiyle konuş diyor, tamam. Kaç para verecek acaba? O kadar temizlik yaptık. iki üç bin ateşle ya teyze. Ne kadar vereceksin? Hoşça kal dedim. Bu kadar mıydı oğlum? Temizlik tamamlandı diyormuşum ha. üç yüz verdi. Çok az ya. Ben bir daha gelmem teyze buraya. üç yüz lira nedir ya? Sen beni mi kandırıyorsun ya? Neyse üç yüz liraya çimento ile şey alacağım. Yem. Bir de benzin alsak çok iyi olacak da. Dur lan, yolumun üstünde benzinlikçi var. Benzin alayım. Fulle ustam fulle. Benzin lazım oluyor zaten. Tamam fulladı bu. Bin de gidelim. Pompayı da kendin çekersin ya. Şimdi yanlış almayalım. Bu yirmi çimento istiyordu değil mi? yirmi. beş, on, on beş. yirmi, yirmi, yirmi istiyordu, yirmi. Doğru. Fazla falan alıp parama yazık olsun istemiyorum ya. Sonradan sıkıntı çıkar. yirmi tane çimento iyidir. beş, on, on beş, yirmi. Tamam bitti bu kadar, yirmi. yüz yetmiş üç T L'm kaldı. yüz yetmiş üç T L'ye de artık kalanla yem alacağız. Arabanın üstüne fırlatmış ya. Başka koyacak yer mi yok oğlum? Birini de arabanın arkasına atmış. Şunları şöyle üst üste koyacağım, yoksa yemlere yer kalmaz. Ya bir yolda düzgün gidemiyorum. Allah'ım çıldıracağım ya. Arabada mı sorun, bende mi sorun ya? Şey neredeydi ya market? Ha, market bu taraftaymış. Paramın hepsine de yem alacağım. Yoksa bunları yetiştiremeyeceğiz yani biz yemleri.
Löpür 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 yiyorlar anasını satayım. yüz seksen lira dedi biri de. Birini mecbur bırakacağız. beş tane alabiliyorum. Borç yazdıramıyoruz mu ablacım ya? Borç yazdırır sonra öderdik ya. Ne var sanki? Ya bu oyun çok sakin geliyor bana ya. Ben vallahi çabuk sıkılıyorum bu oyundan ya. Bilmiyorum niye böyle oluyor da. Bu sefer oyundan sıkılınca size güzel, eğlenceli bir şey çıkartamıyorum. Yani adrenalin dolu oyunlar lazım bize böyle. Yani ne bileyim, korkacağız, altımıza sıçacağız veyahut yarışacağız. Şey güzel mesela bunda. Neydi o oyun? Car for Sale var ya, o güzel mesela bunda. O oyun en azından sarıyor yani. Bu biraz sıkıyor ya bu oyun. Bilmiyorum da. Bu oyunu kimler oynayabilir? Sakin kafalı olan insanlar oynayabilir yani bunu. Ben oynayamıyorum şahsen, sıkıcı geliyor bana. Odun kesmem lazım. Daha önce kestiğim odunları alıp keseceğim hemen. Bilmiyorum, yine oynamamı isterseniz tabii ki oynarım. Oynamaya çalışırım. Ya da olmadı yayınlarda oynayabiliriz aslında. Yayına falan başlamayı düşünüyorum ben yakın zamanda. Yayında falan abi şöyle yap abi böyle yap falan derseniz belki o, o şekilde oynayabiliriz. Ama böyle olunca işte böyle çok sakin oynayınca oyunu benim kafam almıyor yani. Ben çoğu şeyden çok çabuk sıkılan biriyim ya. Bilmiyorum, huyum kurusun. Çok çabuk sıkılırım böyle aynı şeyleri yapmaktan. Tamam, burada ne güzel bir kuyumuz oldu. Şunu doldurabiliyoruz mu lan? Burada doldursak bunu müthiş olur ha. Dolduramıyoruz. Siz ne yaptınız lan? Oo, bunlar iyi bir yumurta daha vermiş ha. Şu yumurtaları toplayalım ya. Bunların hiç şey vereceği yok ki. Civciv vereceği yok ki bunların. Neyse dursun lan. Belki verirler. Bunlar yem de yemiş, su da içmiş. Güzel. Sizin yemliği bir tur daha doldurayım. Ya hep bok etmişler, sıçmışlar buraya ya. Oğlum sıçtığın boku mu yiyorsun lan? Gerçi bunlar sıçtıkları boku yiyordu değil mi? Iy. O zaman bunların şeylerini almayayım, yemlerini almayayım bari. Sıçtıkları boku yiyorlar ya bunlar. Bunlar ne zaman yavrulayacak? Ne zaman bir şey verecekler? Para getirecekler, kar getirecekler. Ne zaman acaba? Dur bakayım lan. Diğer gün olduğu halde bir şeyler olacak mı acaba? Bir kıpırdanma falan. Çor çocuk falan. Bunlar daha yeni uyanıyor. Bunların hamile falan olduğunu anlayamıyoruz mu? Bak iki gündür şunların şeylerini bekletiyorum. Yumurtalarını. Yok abi ya, bu çıkmıyor bu yumurtalar. Oha, daha ben ikinci günde miyim? Ben iki defa uyku uyudum ama. Bu oyun gün gün çalışıyorsa eğer, bir domuzun şeyi yapması dokuz ay sürer. Tavuk ki üç ay. Hoho. Bu oyun gerçekten uzun bir oyun arkadaşlar ya. Ranch Simulator hiç bize göre değilmiş. Ben hiç böyle tahmin etmiyordum ya. Biraz hızlı bir oyun olması lazım ya. Bu bölüm böyle oldu. Domuz aldık. Ayrını göremedik. Ne güzel evim vardı. Evi yaptıramadık bu sefer. Çünkü paramız yok. yirmi üç liram var. Yani eğer oynamamı isterseniz arkadaşlar bu oyunun devamını getirebiliriz. Belki farklı bir şeyler yapmaya çalışabiliriz. Ama söylediğim gibi çok sıkıcı geliyor bu oyun bana. Biraz beni içten içe böyle yoruyor oyun. Ama abi illa oyna derseniz yapacak bir şey yok, oynarız. Ama ben şunun taraftarıyım. Keyif aldığım oyunları oynayabilirsem siz de keyif alabilirsiniz. Ben bunun taraftarıyım. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma da abone olup like atmayı unutmayın. Hoş kalın, hoşça kalın. Bay bay.